Yaz çok güzel bir şey.
Evet, evet. Eskisi gibi yine yuvamızda olmak çok güzel Zıp Zıp.
Evet, çok güzel. Burası çok güzel bir yer.
Aa, Zıp Zıp, ağacın ne kadar büyümüş.
Evet Pompon, baksana.
Aa, çok güzel gözüküyor. Artık herkese yetecek kadar da yer var gibi.
Ve evet, ve benim emeklerim de oldu.
<laughs> Paylaşmak ne kadar güzel, gördün mü arkadaşım?
Evet.
Hem sevgimizi, yiyeceklerimizi paylaştıkça hepsi çoğalır.
Öyleymiş. Ben bunu biraz geç öğrendim. Teşekkür ederim hepinize.
Ne demek, biz sana teşekkür ederiz. Bak, kocaman bir ağacın var artık.
<laughs>
Bizler de sana teşekkür ederiz. Sen olmasan tekrar yol bulmakta çok zorlanacaktık.
Ben de öyle bir sincapım işte.
<laughs> Çok güzel gözüküyor.
Ayşe'den mi gelmiyor bilen var mı?
Ve en sevdikleri şarkıyla dans etmeye başlamışlar. Ne dersiniz arkadaşlar? Biz de hep birlikte dans edelim mi? Haydi eller havaya. Bütün çocukları buraya alabilirim arkadaşlar oynamak isteyen. Herkesi alabilirim.
Biz de böyleyiz, ne yapalım? Biz de mi ayağa kalksak ya? Kalkalım mı beraber? Bence kalkalım.